Herkese merhabalar, güzel Başak Burçları kanalımıza hoş geldiniz. yirmi dokuz Eylül beş Ekim haftalık kahve bakımınızı yorumluyorum. Hepinize de çok güzel bir hafta dilerim. Güzel enerjiler hayatınızda her daim olsun. Güzel niyetlerle tatlı tatlı bir başlayalım bakalım. İnanılmaz bir dallanma var. Yani bakın bir tanesini takip ederken pıtır pıtır yukarıya doğru bir çıkış var. Bu sizin mesela kimisi bir parayla, bir miktar parayla sadece bir tane bir şey yapabilirken ya da onu hemen böyle tüketirken siz bu parayı öyle bir bereketlendirirsiniz ki hem size yeter, hem çoluk çocuğunuza yeter, hem faydası dokunur, hem kenara atarsınız. Yani bir şeyden bir sürü şey yapma gibi düşünebilirsiniz. Kimisi bir eğitim alır ya da hayatına biri gelir, sadece işte arkadaş olur. Demek ki sizin hayatınıza bir iş geliyor. Demek ki sizin hayatınıza, işte çoluk çocuğunuzun hayatına demek ki birisi geliyor ki hem arkadaşı, hem eşi, hem dostu, hem e, işte çocuklarının annesi, babası, yani birden fazla şey birlikte geliyor. Ha, sadece bir olaydan birden fazla fayda sağlama, böyle bolluk bereket haricinde. Bir de arkadaşlar sizin bu dönemde tek bir tane olayla yetinmek istemediğinizi, kendinizle alakalı birden fazla konuyla ilgilenmenizi ifade ediyor. Yani ben sadece işe gidiyorum geliyorum. O kadar değil. İşe gidip geliyorum evet, ama yanına işte bir kurs daha koyuyorum. Bir de hafta sonu bir gezileri koyuyorum yanına. Bakın tek bir şey değil, birden fazla şey olabilir ve bazı sorumluluklarınızın artmaya başladığını, çünkü bu kadar dallanıyorsa bakmanız gereken, ilgilenmeniz gereken insan sayısı, konu sayısı artabilir. Tabii ki de sorumluluklarınız buna bağlı olarak artabilir. Aynı zamanda biraz dedikoduları da beraberinde getiriyor. Neden? Özellikle şu alanda birisine bir şey söylüyorsunuz. Söylediğiniz kişi başkasına onu söylediği zaman böyle bir uzaklaşma durumu e, getirebilir. Hatta bakın bir hani şöyle bir durum olabilir. Sen Başak Burcu'nun dedikodusunu bana niye getiriyorsun? O sana güvenmiş, söylemiş çünkü eliyle aklını tutuyor. Yani hay senin kafana <laughs> diyor olabilir. Yani hani sana güvenmiş, söylemiş, sen niye bunları bana söylüyorsun, bunları bana yansıtıyorsun diyebilir. Dikkat, ben bunu çok böyle uzaklarda işte bilmem neyin akrabası gibi düşünmeyin. Ee, şöyle söyleyeyim, siz eşinize söylersiniz, eşi kalkar kardeşine ya da anne babasına söyler. Anne babası da ona der ki bu senin eşinle aranda olan bir şey, bize niye yansıtıyorsun? Yani eşinle aranda niye bize yansıtıyorsun? Tarzı hani böyle çok uzaklara gitmeden yakınlarda bu tarz bir olay var. Derseniz peki ben bunu öğreniyor muyum? Siz bunu arkadaşlar adında soyadında Yozgat'ın Y'si ya da Gaziantep'in G'si olan, bir de adında soyadında Edirne'nin E'si olan bir kişiden bu konuyu, bu olayı öğrenebilirsiniz. Onu söyleyeyim. Sizinle arasındaki özel konuşma, belki o kişi ya ben aslında şöyle yapmak istiyorum dediğinizde kalkıp Ee, sır olmasına, özel bir şey olmasına gerek yok ama niye gidip başkasına söylüyorsun? Ben sana söylemişim. Ona söyleyecek olsam gider ona da söylerim. İşte biraz böyle etrafa söyleme huyu olan bir insan varsa, dedikodu yapıyorsa, kadını erkeği yok bu arada bu dedikodu yapmanın, laf taşımanın daha doğrusu, dikkatli olun diyeyim. Şimdi onun dışında burada bakın kağıtlarınız var. Ama kağıtlarınız artık dolmaya başlamış. Bu da ya evrak bekliyorum, işte başvurularıma geri dönüş bekliyorum, alım satım işlerimiz olacak. E haliyle o evraklar doldurulacak. Bakın görüyorsunuz içleri artık bu kadar hani boş durmuyor. Hafiften hafiften bazı yollarınız da var. Hatta hani güzel büyük de bir, yani büyükten öte okkalı bir haber gelebilir. Böyle kağıttır, para, yani kağıt paralardır, bankadır, e, evraktır. Bu tarz bir beklenti olayınız varsa haneniz için bakın burada kendisini gösteriyor. Hemen geliyor mu? Bir şey diyemem onun için, haşa, yani yanlış anlaşılmasın. Ama diyor ki ben geliyorum. Çünkü ufukta o görünüyor yani. Hani baya baya kendini belli ediyor. O maaş olabilir, o bir para olabilir dediğim gibi. Artı burada bakın patır patır arka arkaya böyle vagon gibi bir görüntü var. Tabii ki yolculukları anlatıyor bu bir. Nerelere yolculuk olabilir? Nereye doğru tren varsa. Mesela İzmir'den Ankara'ya gidersiniz. İzmir'den Eskişehir'e, işte Konya-Ankara arası hızlı tren var. Öyle bir şeyler olabilir. Yani demir yolunun olmadığı bir yer e, aklınıza gelmesin. Demir yolu olan bir yer olabilir. Bakın enerji olarak böyle bir şey olabilir. Onun dışında genel anlamı şudur. Her şey arka arkaya geliyor. Allah'tan sağda, solda olsaydı ve dipte olsaydı yorumum bambaşka olacaktı. Arka arkaya felaket demek. Ama bu çok yukarıda, yani hayalleri biraz size belki uzak ya da uçuk kaçan şeyleri anlatıyor. Patır patır oluyor. Belki de on yıl önce of çocuğum ne zaman büyüyecek de evlenecek de hayatını kuracak da bir bakmışsınız okulu bitirmiş, işe girmiş, evleniyor, arkasından çocuk geliyor. Yani patır patır hem kendiniz için hem hayatınızdaki insanlar için böyle arka arkaya değişiklikler ve gelişmeler olabilir. Onun dışında sıkıntıları artık geriye atmış, önünüzü ileriye doğru baktığınız alanı açmaya başlamışsınız. Zaten burada da kendinizi sağa doğru kıvrılan, yani biraz karar değişiklikleri olabilir. Yani verdiğiniz kararlar değişebilir. Biraz alan değişiklikleri, yön değişikliklerine gidebilirsiniz. Verdiğiniz kararlardan da vazgeçebilirsiniz. İlla ki yeni karar almak değil, verilmiş olan kararlar da değişebilir ya da vazgeçersiniz. Şimdi devam ettiğimde dediğim gibi gelecek kısmı zaten açık, bir şey yok orada. Yani bir sıkıntı yok. Muhtemelen anı halletmeye çalışmaktan geleceğe yönelik, mesela şu andaki borçları ödemekten geleceğe yönelik çok birikim yapamıyorsunuz. Şu anki işinizi, gücünüzü, sağlığınızı toparlamaktan geleceğe çok fazla sağlık adına, başka bir şey adına yatırım yapamıyor olabilirsiniz. Ama dediğim gibi oralar açılmış. İnşallah yavaş yavaş bir şeyler düzelecek.
Şimdi devam ettiğimde bakın burada sağa mı gideyim, sola mı gideyim, sağa mı gideyim, sola mı gideyim ya da o insanı mı tercih edeyim, bu insanı mı tercih edeyim, orası mı burası mı derken biraz kafa karışıklığı yaşanmış. Hatta bir tanesi daha ağır basarken aa pat başka yön. Bir yön değiştiriyorsunuz. Bakın o mu bu mu derken hiçbiri değil, bambaşka bir şey karşınıza çıkabilir. Bazı şeyler düşündüğünüzden farklı hayatınıza gelebilir. Yani şöyle söyleyeyim. İşte ay ailem işte beni çağırdılar içeriye. Şu anda acaba ne için? Ya acaba şu meseleyle ilgili mi? Ay korktum şimdi. Ya başka bir şey söyleyeceklerse, ya bana birisini buldularsa, ya bir şeyden şikayet edeceklerse, ya biri bir şey söylediyse derken bir bakmışsınız e artık şunun zamanı gelmedi mi diye güzel bir konuşma gelebilir. Niye güzel bir konuşma diyorsunuz? Sol taraf değil mi burası? Hani sıkıntılıydı diyeceksiniz. Ama bakın sıkıntı aslında dipten başlıyor. Ve siz o dipteki yerden o kadar uzaklaşıyorsunuz ki sizi sıkıntılardan uzaklaştıracak bir olay diyebilirim. Yani söylemler, konuşmalar, seçimleriniz dediğim gibi sizi sıkıntıdan uzaklaştırıyor. Buradan zaten bahsetmiştik ki bu kargaşa artık geçmişte kalıyor. Bakın sürekli olarak orası mı burası mı? Gene bir sağ gösterme. Gene burada bakın buradaki kol da gene sağı gösteriyor, görüyorsunuz. Yani sizde bakın burada gene sağa gidiyor. Yani genel olarak hayat sizi sağa sağa atıyor. Şimdi nerede yaşıyorsunuz bilemiyorum. Ama yaşadığınız yerden ne bileyim sağ tarafınızda hangi ilçeler var? İşte hangi iller var? Hangi ülkeler var? İşte asker varsa belki daha sağa doğru, yani şöyle baktığınızda ne bileyim daha doğuya doğru bir şeyler kendisini gösterebilir. O şekilde alabilirsiniz. Hayatınıza gelecek kişi size göre, yaşadığınız alana göre daha sağda kalabilir. Ya da evrak ve belgeden bahsettik. Belki diyeceksiniz evet işte ben şu anda Ankara'dayım, Sivas benim sağımda kalıyor. Haliyle evet bizim orada bir yerimiz var ve ya da dünyanın neresindeyseniz artık Türkiye'den örnek verdiğime bakmayın. O tarafta bir yeriniz varsa mesela o şekilde oradan size bir haber gelebilir. İkili görüşme daha büyük bir ikili görüşmeye döndükten sonra sağa doğru bir akış gösteriyor. Bu arkadaşlar sizin üzüldüğünüz, hala da üzülmekte olduğunuz ve bir türlü düzelmeyen bir ikili ilişki. Mesela o insanla aranız iyidir. Sonra sizin canınızı sıkar. Sonra tekrar bazı hareketler yapar. Toparladık dersiniz. Sonra tekrar bir hareket yapar. Aslında şunu fark edersiniz. Hiç affetmemişim, üstüne daha da bine bine geliyor. Yani e, tam affedeceğim, unuttum, İyi gidiyor derken bir daha daha da üstüne yani batıran hareketleri olabilir. Ee, bakın bu insanla öyle bir konuşmanız var ki yani dip dibe girmişsiniz. Bu kadar dip dibe girmeseydiniz yollarınız ayrılıyor diyebilirdim ama değil. Çünkü beraber gidiyorsunuz ve sizi ben buralarda hani şöyle uzun bir şekilde ya da şunların olduğu boyutlarda yalnız görmüyorum. O yüzden siz sürecinize buradaki bu ne kadar kavga etseniz de tartışsanız da o insanla devam ettiğini söyleyebilirim. Bir de bakın burada bir şeyi hafiften kendinize dert edinmişsiniz. Şöyle bir bakalım. Bir tanesi ağızda bekliyor. Ama bir tanesi gerçekten çok güzel ve oldukça hızlı bir şekilde aktı. Bu arada hane içini görüyorsunuz. Tertemiz görünüyor. Hayırlara vesile olsun. Benim sizler için söyleyeceklerim bu şekilde. Eğer hala kanalımızda sevgili Başak Burçları abone değilseniz abone olup beğeni butonuna basmayı, güzel yorumlar yapmayı unutmayın. Kendinize iyi bakınız. Hoşça kalın. Bay bay.